Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İyi olmanızı dilerim. Sizler dilek tutun. Şöyle bir fincanın dış kısmına ben de bakayım sevgili oğlaklar. Evet, alışkanlık oldu sık sık oğlak çekmek, balık çekmek. Ben enerjilere çok inanırım. Büyük ihtimalle enerjimiz de tutuyor. Ama nereye kadar? Akışta kalalım, enerjinin götürdüğü yere kadar. Şimdi fincanın dış kısmına bir bakın. Ne var orada? Karşınızdaki insanın, bakın şöyle göstereceğim. Şusunuz, tamam mı? Karşıdakinin beynini görüyor musunuz? Artık alev almış, duman almış. Kendiyle uğraşırken de size de kafa uzatmış, görüyor musunuz? Hayatındaki kişi ya da kişilerden bir tanesi. İlla diyemeyiz ki özel insan. Yani senin hayatını paylaştığın insan, eşin, sevgilin diyemeyiz bu kişi için tam olarak. Hepinizde farklılık gösterir. Bu kişi aslında bir zihninde çok büyük olaylar olan, kendini arayan, kendini şifalandıran, kendinde eksikler olan ama aynı zamanda da hani bazı insanlar vardır ya, kendi kusurludur ama kendi kusurunu görmez, gider karşıdakine saldırır ya sözleriyle, davranışlarıyla. Aynen öyle bir kişi. Sen orada gayet huzurlu durmuşsun. Tamam, duruyorsun bak burada. Gelmiş şu tipe bak. Sonra derler ki oğlak eleştiriyor. Oğlak kaçıyor. Oğlak istemiyor. Al sana tipine bak önce. <laughs> Beyninin içindekilere bak önce diyeceksin ama diyemiyorsun işte. Ama fincanı görüyorsunuz. Ben ne diyeyim artık yani. Konuşmaya bile gerek yok. Bakın kafasını uzatmış. Hala laf sayıyor. Hala oradan ulaşıyor. Ama oysa ki kendine bakması lazım. Bakın yüz ifadesi de acı çekiyor. Yani burada bak zihninde para var. İşleri var. Çok dolu bir kafa. Yani kendi işleri onun beyninin devrelerinin yanmasına da sebep olmuş aynı zamanda. Bazı insanlar çok çok kafasında çok kurabilir. Ay, şöyle bir damlatabilsem. Çok uğraşırlar kendileriyle, hayatlarıyla, işte sistemde, işleriyle bir şeyleri güya yoluna sokmaya çalışırlar. O yoluna sokarken de çok düşündükleri için devreleri yakarlar. Kısa devreleri, uzun devre neyse ne deniyorsa artık. Zihninde yanmalar başlamış bu kişinin. O yüzden de senle şu an bunu neden anlatıyorum biliyor musunuz? Bu aralar çevrenizde birileri size sararsa kafayı, nedeni aslında tamamen bu. Yani mesele siz değilsiniz belki. Mesele kendi hayatları, başaramadıkları. Bazen Kendi hayatlarında başarılı olamayan insanlar, bir işte muvaffak olamayan insanlar giderler. İşiyle, gücüyle sakin yaşayan insanlara musallat olurlar. Aynen böyle. Anladınız değil mi ne demek istediğimi? Kendi işinde, kendi uğraşısında uğraşacağına, kendi işiyle uğraşacağına gelmiş huzurlu oğlan huzurunu kaçırmaya. Ne diyeceksin? Diyecek bir şey var mı? Yok. Ne yapman gerekiyor? Bak şimdi burada ne kadar güzel bir görüntüdesin. Şurada koyusun. Bak burada hala gelmiş dibine, görüyor musun? Gücü de kalmamış. Gücü de kalmadığı için böyle silik olmuş. Ama sana dayanmış, sırtını yaslamış. Senden yardım istiyor. Senden yardım isteyecek olanlar var. Senden maddi manevi. Senin gücün neyse onu isteyecekler, tamam mı? Sen maddi olarak yardım eden bir oğlaksan maddi olarak ister. Manevi olarak sürekli yardımlarda bulunan fedakar bir oğlaksan öyle ister. Ama bir şekilde şey derler ya, etinden sütünden faydalanacak. Aynı öyle etinden sütünden faydalanmaya çalışıyorlar senin. Ama bir yandan da şurada bir aşk hikayesini de gözlemle. Büyük ihtimalle sana aşkını anlatacak, derdini anlatacak, sıkıntılarını anlatacak bir kişi ama hani sen de kopamıyorsun bak. Taş, çok sert bir kaya gibisin. Diyorsun ki sırtını bana insanlar yaslasın, ben onlara dağ olurum, set olurum, korurum onları diyorsun. Aile bireylerin için, çevrendekiler için dağ gibi güvenilir bir limansın diyeyim artık. Güvenilir bir limansın yani. Burada maddi olarak şöyle bir şey yapabilirsiniz. Hani böyle kartlar oluyor ya, alışveriş kartı mı diyorsunuz, kredi kartı mı neyse. Bunlarla ilgili şöyle bir karar alacaksın. Sanki bunu kırmak gibi bir görüntü geldi gözümün önüne. Kırmak, parçalamak. Belki bunlarla ilgili kullanmak istemeyeceksin artık. Hani mesela ben artık bu bana hayır getirmiyor. Hep daha çok harcama yapıyorum. Daha çok harcama yapmam için ne yapmalıyım? Kullanmamalıyım. Böyle bir plan sonuç geliştirmiş olacaksın. Yani sonuç olarak bunu bulmuş olacaksın. Yani kredi kartı mı kullanıyorsun, para kartı mı kullanıyorsun, nakit mi kullanıyorsun? Ama burada parayla ilgili çözmen gereken bir konu var. Sen parayı nereye çok harcıyorsan ona engel olacaksın. Mesela ayakkabımı çok alırsın, kıyafet mi çok alırsın, ne alırsan buna engel olacak bir şey bulmuşsun ya da bulacaksın. Ama sen bir şekilde paranın aktığı yeri keseceksin. Diyeceksin ki param boşa gidiyor. Oğlak da zaten hiç sevmez bunu. Sinir olur. O yüzden bunun önünü keseceksin yani. Bu nereye boşa gidiyor diye. Belki bir akıl alacaksın, bir destek alacaksın, biri yol gösterecek. Çünkü bak burada yol arıyorsun ve bu yolu da bu kişi sana gösterecek. Bir yakının da olabilir. Akıl aldığın insanların bazen akıl arkadaşları olur. Akıl arkadaşları olan da var mıdır bilmiyorum. <laughs> Vardır herhalde. Akıl vermekten akıl alacaklarımız vardır herhalde. Çok şükür.
O yüzden sanki burada sana böyle bir yöntem gösterecekler. Belki bankaya gideceksin, bankada mı gösterecekler gibi de olabilir yani. Şurada laf söz dinleyen tünemişleri görüyor musun? Dala tünemişler. Baykuş gibi bir şey bekliyorlar. Laf dinleyen, söz dinleyen, hayatınla ilgili çok meraklı insanlar var. Haberin olsun. Diyeceksin ki bu hayatın her döneminde var. Evet ama burada direkt dala tünemişler ve merakla bakıyorlar. Merakla kazancına, merakla parana, her şeyi böyle kurcalayan, sen de büyük ihtimalle ortaya çıkaracak olabilirsin bu durumu. Hayırdır kardeşim, ne istiyorsun? Ne istiyorsun paramdan, pulumdan? Sana ne? Ben çalışıp kazandım. <laughs> Oğlan içinden çıkana bak. Ben çalışıp kazandım. Sana ne oluyor? Bazen insanlar bu cevabı duymak isterler. Bazen bunu duyana kadar gitmezler. Sen biraz burada görünmez, bak görünmez oluyorsun burada ama bakıyorsun ki dinliyorlar. Bak sen onları görüyorsun, senin gördüğünü görmüyorlar. Bir tanesi de nankör, yapmışsın yapmışsın hiçbir işe yaramamış. Öyle de diyebilirim. Evet. Hep parayla ilgili bir şey hissettiriyor bana. Bu fincan gidiyor, geliyor bana para hissettiriyor. Şurada bir 3 rakamı var, görüyor musunuz? 3. Sanki 3 sizin uğurlu rakamınız gibi de 3 güne kadar, 3 gün diyelim, 3 saat diyelim, 3 hafta diyelim. Bu kadar süre içerisinde sanki yine para hissettirdi. Bakayım. Artı güzel bir gelişme, pozitif bir gelişme yaşayacaksınız parayla ilgili, onu söyleyeyim. Paranın geldiği yer size böyle yeni ufuklar açacak ve bu yeni ufuklarda sizin kendinize olan güveninizi arttıracak ve diyeceksiniz ki evet ya, ben para kazanabiliyormuşum gerçekten, wow, inanamıyorum, muhteşem. Ve bu parayı kazandırmak, belki birçoğunuz kazanıyordur ama bu parayı kazanmak özgüveninizi arttıracak. Bazen insan para kazanır ama sanki böyle robot gibi olur ya, tamam kazanıyorum ne var, ama siz burada gerçekten kazanmanın o keyfini yaşayacaksınız ve keyfi de size daha çok para getirecek. Paranın o keyfi yaşatması, o güzel duyguyu yaşatması, para parayı çeker misali olur ya, o duygu o duyguyu çekecek ve siz bu parayı kazandıktan sonra her neyse adımınız, belki de o mesela belki para geliyordur, tutamıyorsunuzdur ama az önce söylediğim şekilde o parayı tutma yöntemini öğrendikten ya da öğretildikten sonra dediğim gibi belki çok harcama yapıyorsunuzdur, farkında değilsinizdir. Belki aile içinde sizin paranızı çok harcamak durumunda kalıyorlardır mecburen ya da istekle ya da keyfiyen. Buna engel olacaksınız ve diyeceksiniz ki vay be, sıkıntı buymuş. Evet buymuş.
Tam olarak parayla ilgili belki sizin öfke duymanıza sebep olan bir konuşmadır bu. Hani sen çok harcıyorsun deyip de sizi sinirlendirebilirler de tam tersi sen harcayanları da görebilirsin. Yani hepinizde farklılık gösterir. Ama şurada merhamet eden size böyle çok tatlı biri var. Bak böyle şey küçük gorile benziyor yani. Böyle insanlar da <laughs> ben de bu aralar tövbe yarabbim insanları hayvanlara benzetmek. Yani ne yapayım, fincanda öyle görünüyor. Böyle şey gibi sanki hayatınıza bak biri şu gorili tutmuş getirmiş önünüze koymuş. Sanki belki de bir evcil hayvan alacaksınız. Tamam mı? Belki de size çok sevecek olan bir enerji size doğru geliyor. Size merhamet eden, size merhamet duygularını hissettirecek. Belki de yepyeni bir aşk ve sizin istediğiniz gibi bir aşk. Bekarlar için konuşalım. Evliler için de partnerinizden merhamet dolu bir sevgi görmek. Çünkü bak sanki birisinin buradan eli kalkmış havadan tepe çakranızı temizlemeye çalışıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Sizin psişik özellikleriniz, sezgisel özellikleriniz, şifalanma durumunuz. Çünkü bizler tepemizden, bu bıngıldak kısmı var ya bebeklerin o tepe çakramızdan şifalanmaya başlarız. Yaratıcıyla bağlantıya geçeriz ve Yaradan bizim şifalanmamızı istiyorsa birileri vesile olur veya işte kendiniz bir yol bulursunuz veya karşınıza birileri çıkar, bir şey çıkar, bir şey olur. Anladın mı? Yediğin bir lokma ekmek, içtiğin bir yudum su, biriyle bir sohbetin, izlediğin bir video, katıldığın bir ders, her neyse, belki gözlerinin içine baktığın bir hayvan, bir çocukla sohbetin, bunların hepsi vesile de olabilir. Burada böyle bir durum görünüyor. Dilerim tüm hayatınız şifalansın, bolluk, bereket, sağlık sizinle olsun. Hoşça kalın.